Ben Oğulcan'ın çok iyi futbolcu olacağını düşünüyordum. Niye olmadı?
Ya Oğulcan iyi futbol, çok yetenekliydi.
Çok yetenekliydi.
Çok yetenekliydi ama çok zor. Belki fakir olsaydı oynardı bizim gibi.
Öyle mi?
Evet. Yani bizim gibi.
O bir handikap mıdır?
Evet. Biraz rahattı da Oğulcan ama çok yetenekliydi. En büyük handikapı da bizim oğlumuz olması. Baba diyor 2 gol bir asist yapıyorum, torpilli bağırıyorlardı. Torpilli diye bağırıyorlar. Şimdi biliyor musun? Ya futbolda torpil olmaz.
Tabii.
Şimdi Kasımpaşa'da ilk 11'de 90 dakika top oynadı. Yani 90 dakika eğer bir futbolcu sahada kalabiliyorsa bu torpil değildir. Demek ki yetenekleri var. Devam ettirmedi. Biraz şey oldu, öyle oldu falan. Yani çok Allah vergisi önemli yetenekleri vardı. 10 yaşında Beşiktaş'ın altyapısında başladı. Pardon, ben 10 yaşında başladım. O 7 yaşında ben onu futbol okuluna yazdırdım. Hayatı Beşiktaşlıydı. Yani hep Beşiktaş, zaten de Beşiktaşlı. İnşallah ileride Beşiktaş'ta yönetici olmasını isterim. İyi eğitimini alıyor. Yabancı dilleri var. İngilizcesi, İtalyancayı tamamıyla şimdi yavaş yavaş öğreniyor. İnşallah yine ileride Beşiktaş'a yönetici olarak hizmet eder.
Pırıl pırıl bir kardeşimiz. Ben de çok iyi tanır, çok severim onu.
Evet.
Ama enteresan bir şey söylediniz. Futbolcu olmak biraz galiba zor bir hayatın sonunda başarıya ulaşılacak bir performans süreci yaşatıyor insan, öyle mi?
Şimdi genelde futbolculara baktığın zaman hep fakir aile çocukları. Hep hayatını kazanmak.
Yurt dışında da böyle midir?
Yurt dışında öyleydi işte.
Ya değil mi? Latin Amerika'da falan da gelenlerin çoğu öyledir.
Mesela hep öyle ya, git bulamazsın işte sen o şeylerin evlerini falan. Bak o Brezilya'daki Ronaldinho'nun şimdiki evini koyuyorlar. Doğduğu yeri söylüyorlar. Teneke Mahallesi'nden. Mesela Rooney'nin İngiltere'de bir arkadaşımız var. Yani köyün daha köyü. Yani oradan çıkmış falan diyor. Yani genel olarak çok zengin zannetmiyorum.
Zengin çocuğundan iyi topçu olmaz yani.
Yani çok çok nadir. İstisnadır, bir iki tanedir. Çok önemli olduğunu, yani çok önemli yıldız düzeyinde de bilmiyorum. Yani bir kakayı söyleniyor işte. İstisnadır herhalde o da yani. Onun dışında çok zor yani.
Siz ister miydiniz oğlunuzun iyi futbolcu olmasını?
İsterdim. Çok uğraştım. Çok yetenekliydi çünkü zaten. Yetenekleri vardı olması için ama maalesef bu ülkede böyle ön yargılı davranılıyor. Yani beni sevmeyen ona tepki koyuyor. İşte ben Beşiktaşlıyım, Galatasaraylısı, Fenerbahçeli maça gelen, tribünlere gelen öyle. Yani o çocuktan çıkarıyorlardı bazı şeylerini. O da karar verdik hep beraber. Sonra İtalya'ya okumaya yolladık yani.
Türkiye'de futbol uğraşılacak iş mi?
İş. Yine dünyaya geleyim, yine futbolcu olurum.
Öyle mi? Der misiniz abi?
Tabii. Dünyanın en güzeli. Allah futboldan razı olsun. Her şeyimizi futbola borçluyuz.
Futbolculuk anlamında Türkiye'nin yetiştirdiği son dönemde çok az yetenek var deniyor.
Evet.
Diyorlar ki yani niye bu kadar para yatırılıyor, bu kadar ilgi var, alaka var.
Doğru. Doğru.
Televizyonlardan tutun, efendim sokağa çıkana kadar insanların en çok sevdiği iki konu var. Biri siyaset, diğeri futbol ki futbol siyaseti katlar geçer ilgide alakada. Peki biz bu kadar futbolcu bir ülkeysek niye bu kadar az yıldız yetiştiriyoruz Sinan Engin?
Ben bunu anlayamıyorum. Neden anlayamıyorum? Yani şu an Türk futbolunun bulunduğu yere baktığın zaman şimdi Oturalım 3 tane beğendiğin Türk futbolcusu say, zorlanırsın.
Yok tabii.
Zorlanırsın. Şu diyemiyorsun. Ya şu Türkiye'nin yıldızı Arda diyorsun. Kim diyorsun? Burak. Seyircisi ıslıklıyor.
Tabii.
Ondan sonra Türk futbolunun nereye geldiği yere bak.
Hı hı.
Yani seyircisi Burak'a mesela Burak'ın ilk oynadığı maçta gol atamasın önemli bir protestoyla karşılaşacağını. Bu yanlış. Milli takımda aynı şekilde yanlış.
Ya bir de bu protesto değil ki ya. Protesto dediğiniz şey ıslıktır. Hani bir yere kadar yuhlama falan filan anlayacağım da. Ya bildiğiniz adamın yedi sülalesine küfür ediyorlar herkesin.
Bir de yani sanki futbolcu da gol atmak ister. Futbolcu en iyisini yapmak ister ama futbolcu şu psikoza girdiği an kaçırırsam seyirci tepkisi ikinci pozisyona girmek istemez. Gol yapacağı belki emin olacağı yerde pas vermek ister. Çünkü tepki gelecek diye.
Golcüler için denir ki kaçırdıkça daha fazla kaçırmaya başlar golü.
Ya rahatsa sorun yok.
Böyle bir şey var mıdır? Böyle?
Yani kredisi fazlaysa istediği gibi şey yapar. Yani fark etmiyor. Bu futbolda kaçırabilirsin, atabilirsin ama kaçırırsa diye öyle bir kaydı yok.
Burak'ta o stres var ama galiba değil mi?
Şu an o strese yavaş yavaş girmek üzere, belki de girdi. Yani tribünlere bile böyle yaptı hatırlarsan yani. Ne yapayım dedi yani girmiyor gibi ama büyük haksızlık yapılıyor. Türkiye Ligi'nin gol kralına son yıllara işte yıldız adayı dediğimiz Avrupa'ya adı geçiyor ve tribünler tarafından ıslıklanıyor. Sonra diyoruz ki niye Avrupa'ya futbolcu satamıyoruz? Dünya üçüncüsüyüz, Avrupa üçüncüsüyüz. Hiç 12 milyon euronun üzerinde bir tane oyuncu satamadık. Arda'yı sattık bir tane. Ama Arda'nın bugün fiyatı 40 milyon Avrupa'da. Hırvatistan'a git, Bulgaristan'a git. Kaç tane oyuncusu var? Bugün Bosna Hersek takımı bakıyorsun. Brezilya Dünya Kupası'na gitti. Bütün futbolcular Avrupa'da oynuyor.
Ben bir kere Şenol Güneş'le bir sohbetimi hatırlıyorum. Orada demişti ki 18 yaşına kadar sorun yok. Bu çocuklar 18'e kadar gayet iyi geliyorlar.
Başarılıyız. Evet, başarılıyız.
18'den sonra parayı bulunca, biraz da şöhret olunca onların aklını yeşil sahada tutmak zor oluyor. Katılıyor musunuz?
Tamam diyor, doğru söylüyor. Tamam diyor yani ben iş hallettim, parayı da kazandım. Bundan sonra bana bir şey olmaz. Her türlü maddi olarak rahatım düşüncesini ama Ardaları çoğaltmamız lazım. Ben Arda'ya git dedim.
Peki ne olmuyor?
Rahatlıyor, rahatlıyor. Yurt dışında Avrupa'da yaşamak çok zor geliyor. Vatan hasreti diyor, bilmem ne diyor falan filan. Yani dolayısıyla zor geliyor, yaşamak zor geliyor. Onun için Türkiye'de oynamayı tercih ediyor ve Türkiye'de daha iyi para kazanıyor.
Sabri iyi topçu musun?